Herkese yeniden merhabalar sevgili aslan burçları, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi dokuz Eylül beş Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Tam bir şeyden sıyrıldım sıyrılacağım deyip beklerken bu haftalarda, ilerleyen haftalarda dahil biraz belki yardım ile bir şeyler çok daha rahat hayatınızda çözülebilir. Hemen arka, bu sivri sivri gözlere bakar mısınız? Bakın şimdi uzaktan. Şu gözlere bakın. Sanki böyle hani in-, bazı insanların gözleri böyle yuvasından fırlıyorlar ya, böyle dik dik bakışlar. Ya öyle bir şey ben sezdim. Şimdi sağ arkada olduğu için birisi sizi çok fazla inceliyor. Bu arada şuradaki akışı unutmayalım. Geleceğim oraya. Şimdi böyle dik dik bakmak, çok böyle inceleyip sık dokuyan, çok da eleştirmeye müsait olan kimi insan eleştiri altında sevgisini gösteriyordur, bir yandan sizi gazlıyordur. Biraz böyle bir insan olabilir bu bir. İkincisi, bu kişinin karakteristik değişimi olabilir. Ne alaka demeyin. Çünkü bakın şöyle yapsam belki daha belli olur. Yılana üstten bakıyorsunuz. Yılanın, bazı yılanların ağız kısmı şöyle hafif ileriye doğru, kafa kısmı arkaya doğru şöyle, gözleri. Yılana üstten bakıyorsunuz. Çirkin olur diye hiçbir yere yılan fotoğrafı koymayacağım, merak etmeyin. Hiç sevmem soğuk hayvan. Bakın gözlerini görüyorsunuz. Şöyle ileriye, ya şuraya doğru böyle dili çıkmış gibi. Şuraya doğru olsaydı eminim daha belli olacaktı. Ama baya baya burada beyaz bir yılan var, görüyorsunuz. Ya bariz belli zaten. Şimdi tabii ki bu kişiyle bağlantılı şöyle. Yılan çok büyük ve çok beyaz. Beyaz yılan sağlık olaylarını anlatıyor. Bazen ay ne kadar tatlı, ne kadar şen şakrak dediğiniz insan çok dayanıklı görünen bir erkek, çok dayanıklı bir kadın ama bir hasta olunca inanılmaz nazlı, her şeyi eleştirmeye çok çok müsait bir insan haline geçebiliyor. Yani bir anda bir çıt kırıldım, en ufak şeye bir de mesela havadan nem kapar bir hale gelebiliyor. Şimdi sağda olduğu için ben bu insanla ilgili aa kötü bir insandır demek asla. Yani kötü birisi değil. Ama dediğim gibi sağlığıyla alakalı bazı konular onu normalden daha sinirli, daha agresif, daha eleştirel, işte hiçbir şeye katlanamayan bir hale getirebilir. Demek ki evladı olarak, anası babası olarak, işte partneri olarak size nazının geçeceğini düşünerek biraz eziyet edebilir. Ee, ve her şeyinizi birazcık sorgulayabilir. Sadece bunu söylüyor ve burayı geçiyorum.
Şöyle komple keşke gösterseydim baştan. Şöyle bir bakın. Aa, kapınız var, ne güzel. Şimdi devam ettiğimde buraya doğru bir akış oldu. Ay hangisine doğru? Buraya mı buraya mıydı? Tabii ben hatırlayamıyorum. Şurayı baz alıyorum şu anda. Ki buraya ise de söyleyeceğim, merak etmeyin, ikisini de söyleyeceğim. Eğer akış buraya doğru olduysa ikili ilişkilerde, eğer akış buraya doğru olduysa bireysel kendi içinizdeki meseleleriniz. Mesela sadece sizi ilgilendiren bir sınav, sadece sizi ilgilendiren para, sizi ilgilendiren meslek. Bakın aşk maşk değil. Aşksa ikili ilişkiler burası. Değilse ikili ilişkiler, ailevi ilişkiler falan değilse, insanlarla alakalı değil de kendi meselenizse o zaman buraya doğru bir akış olarak hani baz alın. O alanlarda artık hangisi aktıysa dediğim gibi hatırlayamadım. Çok güzel bir fayda, yardım, hatırlıyorsanız yardım görebilirsiniz. Artı şurada bir yarık var. Bu yarık ne biliyor musunuz? İyiyi kötüyü ayırdım. Sırrımı anlatacağım insanı, ki kimseye anlatmayın, laflarınızı geri alamazsınız, silemezsiniz. Hani bir şeyleri anlatacağım insanla anlatmayacağım insan belli. Bir şeyleri emanet edeceğim insanla emanet etmeyeceğim insan belli deyip böyle bir ayırma olayı olabilir. Yani iş arkadaşıyla iş arkadaşlığını sapıtan insanları ayırıyor da olabilirsiniz. Belki partnerinize yapacaksınız. Bak onlar senin sadece iş arkadaşın, bu kadar kadını erkeği işte özel hayatına sokma gibi bir ayrım da işte çocuklarınıza, partnerinize getirebilirsiniz. Hani böyle de bir durum söz konusu. Onun dışında arkadaşlar sizin hayatınızda bakın yeni bir dönem başlıyor. Çünkü burada bir hayvan değişimi var. Burada ellerini böyle koyarak bekleyen böyle çita gibi bir hayvan. Burada bir kuşa, kuş da arkasında başka bir hayvana doğru böyle giden bir görüntü var. Böyle hayvanların ne olduğu önemli değil bu arada. Bir yerden başka alana geçmesi sizin de bir alandan başka alana geçmenizi anlatıyor. Yani çalışma hayatından ev hayatına, ev hayatından çalışma hayatına, anne babasının yanındaki çocuktan çıkıp başka bir evin annesi babası olma konumuna geçme gibi. Yani bu şekildeki değişiklikler olabilir. Bir yerde kiracıyken artık ev sahibi konumuna geçebilirsiniz. Yani bu tarz e, bir değişiklik, yani deri değiştirir gibi bir meslek değişimi, ev değişiklikleri, e, konum değişiklikleri olabilir. Sadece bir yavrunun annesiyken iki yavrunun annesi olabilir. Hatta ya da babası, böyle değişiklikler olabilir. Hayatınızda bunu ifade ediyor. Hani ne konuda yaşarsınız bilemem. Ama dediğim gibi böyle bir değişim yaşama ihtimaliniz var. Devam ettiğimde burada arkadaşlar bakın bir balık var ama alttan üstten çok sıkıştırılıp tutuluyor. Sizinle ilgili güzel bir haber. Çocuğunuzla ilgili güzel bir haber var. Ama bu haber henüz size ulaşmamış.
Şimdi size ulaşmamasının sebebi evet evrenle ilgilidir, bir şey olmuştur, o kişi bir hafta izne çıkmıştır, o yüzden size söyleyememiştir, haberi geç kalmıştır, daha düşünülüyordur. Evet olabilir. Ama üst kademelerde önemli olan bir konuşma vardır. İşte e, belki denir ki hani git bakalım ara şu Aslan Burcu Nazlı'nı, iş hayatında yükseliş falan düşünüyor mu? Gelir sizin ağzınızda aramaz. Direkt der ki aa hayır hiç öyle bir şey düşünmüyor. Hatta şirketten ayrılmayı düşünüyormuş. Halbuki yok öyle bir şey. Ama kalkıp da size gelecek kısmeti engellemeye çalışabilir. Hayatınızda kimse yoktur. Sizi birisi beğenmiştir, sizi soruyordur. O aradaki insan, o aracı ya da aracılar diyeyim. Çünkü bakın dediğim gibi balığınızı sıkıştırıyorlar. Size gelecek ama aman zaten o işte şöyle değilmiş, böyleymiş. İşte hayatında zaten birileriler ama biri değil, birileri varmış gibi maksat hani yalan söylemekten öte size gelecek kısmetin önünü kapatmak. Ona bir faydası var mı bilemiyorum. Ama böyle bir durum var. Çok da uzakta bunu aramayın. Hane içi de olabilir. Yani bunu kardeş tarafından bile görebilirsiniz. Yani eşiniz vardır ya işte Aslan Burcu e, şöyle bir şey alsam ne düşünür acaba? Aa o asla böyle şeyler yüzüktür müzüktür. Kadın erkek herkes yüzük takıyor. Hiç de sevmez. Belki çok seviyorsunuz öyle şeyleri. Doğal taştır bilmem ne taştır. Seviyorsunuzdur ama hiç sevmez deyip belki onun önünü kapatıyor. Yani bir tık böyle bir kıskanç olan insanınız var. Devam ettiğimde burada bir kara bulutunuz var. Açık söyleyeceğim. Negatif düşündüğünüz bir şey var ve bakın bu da altta kalmış. Yani daha doğrusu altta kalmamış. Belirli bir olayın içinde dönüp dönüp negatif düşünüyorsunuz. Dönüp dönüp negatif düşünüyorsunuz. Aslında bir yukarı çıkabilseniz insanın gerçekten aklında aşamadığı bazı şeyler oluyor. Hani e, diyelim zor durumdasınız maddi olarak. O maddi durumdan çıksanız da çok da zengin olsanız insan şöyle düşünebiliyor. Ya gene fakirleşirsem. Yani o hani psikolojiden mi diyeyim, insan bazen çıkamıyor ve sizin de bir türlü çıkamadığınız bakın bir alan var. Belki zamanında bazı şeyleri kaybettiniz, kötü bir evlilik geçirdiniz. Ya tekrar kötü bir evlilik olursa aslında hiçbir sıkıntı yok. Bir şey olacağı da yok. Çünkü üst taraf temiz ama bir türlü insan o düşünceden çıkamayabiliyor arkadaşlar. Ve sizin de sürekli olarak böyle bir kara bulutunuz küçük ama tabii bit küçüktür, piri küçüktür, mide bulandırır. Sizin de birazcık öyle. Yani e, sizi kemir kemir kemiren arka planda bir şey var. Ama bir oradan çıksanız bakın inşallah bu hafta gayet güzel görünüyor. Şimdi gelelim buraya. Belki de çıkıyorsunuzdur. Çünkü burada çok güzel bir kapınız var. Az önce de söyledim. Bayağı bakın. Tık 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 tık. Normal bir kapı, hatta tokmağı, yani açıp gireceğiniz yeri de var. Ya, ve bununla alakalı özellikle bakın şurası Çok sağlam görünüyor. Artı bu yolda daha önce birisi yürümüş. Yani daha önce biri evlenmiş. Tabii ki anne baba olabilir. Ya tabii ki dediğime bakmayın. Anne baba olabilir, kardeşler olabilir. Yani daha önce birileri evlenmiş. E siz de evlenirsiniz. Onlar yapmış, siz de yaparsınız. İşte daha önce diyelim hanenizden bir meslekten bir insan çıktı. Diyelim mühendis çıktı. Torun da o mesleğe doğru yönelebilir. İşte yeğenler, kuzenler, abileri, ablaları böyle bir yönelim olabilir. E sizin kendi hayatınızda işte ya teyzem e, şurasını yaptırdı. Yani ben de çok rahatsızım, ben de yaptırmayı düşünüyorum deyip bakın o kişi zaten yaptırmış. O kapıdan birisi geçmiş. Şimdi sizin de geçme döneminiz var. O dükkan açtı, ben de açarım gibi bakın biri zaten yapmış hanenizde, etrafınızda. Şimdi sizde de var. Yani birisi boşanmış, aa ben de bu kapıyı açacağım değil. Kimse boşanmadıysa sizde öyle bir kapı şu anda yok. Bu onun kapısı değil. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi sevdiğiniz, tanıdığınız bir insanın açtığı bir kapı. Artı bakın burada bir kuş gibi bir şey var. Gagalarına bakın, inanılmaz açık duruyor. Muhtemelen öyle bir kapıdan geçiyorsunuz ki çok ses getirecek bir olay. Bir de bakın burada parça parça olan bir şey var. Hani artık çözemediğiniz bir olayı muhtemelen hani bakın konuşmalar azalıyor yukarıya doğru. E haliyle sevgi de azalıyor o konuda. Yani konuşmalarıyla, davranışlarıyla kendini bitiren bir olay, bir durum, bir insan varsa e, gerçekten hani bitiyor. E, yani ölmüşü canlandırmaya da artık çalışmıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir devam ettiğimde, yani gayet temiz bu arada. Bakın şu sıkıntı bile akıyor çıkıyor gidiyor artık. Yani biraz daha beklesek çıkıp gidecek. Ama gideceğini gördük. Gayet güzel. Hanenizin içi temiz. Biraz insan akışı olabilir. Yani normalde haftada iki kişiyle konuşuyorsanız beş altı kişiye çıkabilir. Artı bakın niyetiniz gayet güzel ilerliyor ve niyetinizde gördüğünüz gibi tek başınızdasınız. Yani gene olayın başını siz çekiyorsunuz diyebilirim. Onun dışında dediğim gibi yani çok güzel görünüyor. Ve burada bakın her an yola çıkıp hayatınıza gelmek üzere bekleyen iki tane olayınız var. İki tane kısmet olabilir. İki insan hayatınıza gelecek olabilir. Dediğim gibi aslında çok kısmetli bir insansınız fakat etrafınızdaki insanlar size bir şeyleri söylemiyor. Bazı şeyleri görüyorlar, yanlışları ve söyleseler gerçekten çok işinize yarayacak ama sırf sizin işinize yaramasın, siz o yalana belki de bazı konularda inanmaya devam edin diye e, ya da yükselemeyin diye az önce ver, söylediğim şekilde e, biraz hani şey var. Yani önünüzü kapama isteği olan insanlar var. E aslan burçları olsun mesela, yani siz işte boğa burçları olsun mesela çok kıskanılan burçlar.
O yüzden de çok sık nazara göze gelirler. Bu yüzden de mesela aslan burçları o yüzden bir tık sinirli olur. Çünkü nazar göz kimisinde mesela ağlama yapar, kimisinde sinir yapar. Size bazen sinir yapabiliyor. Ee, böyle bir durumunuz var. Yani size etkisi, etkisini söylüyorum. Ama inşallah yollarınız çok çok güzel açılır. Bakın tabağınız da çok çok temiz. Hayırlara vesile olsun. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.